Merhaba, ben Hayrunnisa Kaplan. Y K S iki bin yirmi beşte eşit ağırlık alanında altı yüz yetmiş beşinci oldum. Önceki senelerde ablam buradaydı ve dereceyle eğitimini bitirdi. Ben de ona örnek alarak buraya geldim. on ikinci sınıfta başladım ve memnun kaldığım için devam ettim. Ben bu süreci soru çözüm ofisleriyle ve birebirlerle götürdüm. Soru çözüm ofislerinde deneme analizlerimi yaparak hatalarımın üzerine gittim. Birebirlerde öğretmenlerle direkt etkileşim halinde olduğum için daha iyi verim aldım ve, e, kendi yolumu çizebildim. Gerçek mekan gerçek sınav benim için çok güzel bir deneyimdi. Normalde denemelerimi yetiştirirken gerçek mekan gerçek sınav uygulamasında yetiştirememiştim. Daha sonra farklı yöntemler denedim ve Y K S'de bu çok işime yaradı. Y K S uzun ve zorlu bir süreç. Bu süreçte düşüşler ve kalkışlar olacak. Deneme analizlerinizi her zaman çok iyi yapın, hatalarınızın üzerine gidin ve unutmayın ki sınav kazandırır.